Merhaba arkadaşım, püf noktası olan bir soruyla karşındayım. Fx fonksiyonu tam sayılardan reel sayılara tanımlanmış mutlak değer x artı 1. Gx fonksiyonumuz da yine tam sayılardan reel sayılara tanımlanmış mutlak değer x eksi 11 olduğuna göre f eksi g fonksiyonumuzun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. F eksi gx fonksiyonumuzu oluşturalım. F fonksiyonumuz mutlak değer x artı 1 eksi g fonksiyonumuz da mutlak değer x eksi 11. Temel kavramlardan hatırlayalım. Fark işlemini maksimum yapacaksak çıkarmış olduğumuz ifadeyi en küçük yapacaktık. Burada çıkardığımız ifade mutlak değer x eksi 11 olduğu için mutlak değer de 0 da en küçük olduğu için x yerine 11 vererek bu ifadenin maksimum değerini buluyorum. X eşittir 11 için ifademizin maksimum değeri 12 olarak bulunmuş olacak. Benzer mantıkla fark işlemini en küçük yapmak istiyorsak bu sefer de önündeki işareti artı olan ifadeyi en küçük yapıyorduk. Mutlak değer x artı 1'i en küçük yapacaksak içini 0 yapmamız lazım. X yerine eksi 1 yazarsam bu ifadenin minimum değerini de eksi 12 olarak bulmuş olurum. O zaman bizim bu ifademiz eksi 12 ile artı 12 arasında değer alması gerekecektir. Eğer fonksiyonlarımızın tanım kümesi z değil de r olsaydı eksi 12 ile artı 12 arasındaki bütün tam sayıları alıyor diyecektik. Fakat buradaki tanım kümemiz tam sayılar olduğu için bu değerlerin hepsini alamayacak. Neden? Şimdi sebebine geçelim. Bu ifadede x yerine yazacağım sayı tam sayı olacağı için ya tektir ya da çifttir. Mesela x yerine bir tek tam sayı yazacak olursak tek artı 1, tekle teki topladık çift. Tek eksi 11, tekten teki çıkardım çift. Çiftten de çifti çıkartırsam bu ifade çift olmuş olacak. Eğer x yerine tek değil de çift bir tam sayı yazacak olsam o zaman da çift artı 1 yani çift artı tek tek, çift eksi 11 yani çift eksi tek o da tek gelecek. Tekten de teki çıkartırsam sonuç yine çift olmuş olacak. Yani sonuç her halükarda çift çıkıyor. O zaman eksi 12 ile artı 12 arasındaki sadece çift tam sayıları alabilir. Yani eksi 12, eksi 10 nokta nokta artı 10 artı 12 bu değerleri alabiliyor. Peki burada kaç tane tam sayı değerimiz var? Onu da terim sayısından hesaplayalım. Terim sayısı nasıl bulunuyordu? Son terim yani 12 eksi ilk terim eksi 12 bölü artış miktarı ikişer ikişer artıyor bölü 2, bir de artı 1'imiz vardı. Buradan da 12 eksi eksi 12 24 yapar. 24 bölü 2 artı 1 yani 12 artı 1'den sonucumuz 13 olacaktır. Cevabımız A şıkkı.